Herkese selamlar. AYT geometri sizin için çok önemli. AYT geometri ile ilgili 5 soruluk bir deneme yapacağız bu bölümde. 3 tane analitik, 2 tane katı cisimler. Biliyorsunuz AYT geometride yaklaşık 2 veya 3 tane artık son senelerde analitik geometri, 1 veya 2 tane katı cisimler çıkıyor. Hemen başlayalım. Bu soruları acil geometriden aldık. Birinci soru şöyle. Analitik düzlemde y eşittir eksi x artı 6 doğrusu ile alanı 8 birim kare olan ABCD karesi verilmiştir. ABCD karesi doğru üzerinde ok yönünde, ok yönü şurası. Ok yönünde kayarken karenin alanı y eşittir 2 doğrusu tarafından iki eşit parçaya ayrılıyor. Buna göre alanı iki eşit parçaya ayrıldığı anda B noktasının orijine olan uzaklığı kaç birimdir? B noktası da aşağıya doğru kayacak. Yani şu şekilde kayıyor bu ABCD karesi. Bakın acaba y eşittir x doğrusu tam bu ABCD karesinin DB kenarına, DA kenarına dik midir? Y eşittir x doğrusu birinci açıortay doğrusu. Orijinle 45 derecelik, eksenlerle 45 derecelik açı yapan orijinden geçen bir doğrudur. Şimdi ben bunu tam ortasından ikiye ayıracak ABCD doğrusu, y eşittir x doğrusu. Kaydırıyoruz bunu. Kaydırdım aşağı doğru şu şekilde. Şöyle yeni karemiz bu şekilde oluştu. Şu şekilde. Ne oldu? B köşesi buraya geldi. A köşesi buraya geldi. Bu AB kenarı, şuradaki ilk baştaki AB kenarı y eşittir x doğrusu üzerinde olur diyorum ben. Neden? Burası 45 derece, burası da 45 derece. Neden 45 derece? Eksi x artı 6. Eğimi kaç? Eksi 1. Pozitif tarafı tanjant 45 1. Burası da 45. Eksenleri kestiği noktalar x0 için y6, y0 için x6. Burası 45, burası 45, burası 90. Dolayısıyla burası da 90. Tam bu ABCD karesinin bir kenarı üzerinde geçen dik doğru y eşittir x doğrusu. Şimdi B köşesi buraya geldi. Bu köşenin orijine olan uzaklığını soruyor. Şu uzaklığı. Bu köşenin orijine olan uzaklığı. Şurası 90 derece. Kaydırdık. Şuralar eşit. Buralar da eşit. Şu şekilde kaydırdım. Tam iki eşit parçaya böldü. ABCD karesinin alanı neydi? 8 birim. A kare 8 ise A kare 8. Buradan A 2 kök 2. Bir kenar 2 kök 2. Şunlar eşit. O zaman buralar kök 2, kök 2, kök 2 birim. Şu uzunluğu da bulsam Pisagor'dan BO uzunluğunu bulurum. Bu uzunluğu nasıl bulurum? Burası 6, 45, 45, 90 üçgeni. Ne olur? Şu uzunluk ne olur? Burası 6 ise 45, burası da 45 olur.
A, A, A kök 2. O zaman burası ne olur? 3 kök 2 olmaz mı şu uzunluk şuraya kadar? A'ya kadar olan uzunluk. Kök 2 katı 6. 3 kök 2 burası. Burası 2 kök 2 idi. Burası kare. Burası da 2 kök 2. Dolayısıyla şu uzunluk, şu dik kenarlardan birisinin uzunluğu BOB dik üçgeninin 5 kök 2. Şöyle bir üçgen oluştu. Şurası dik. 5 kök 2, kök 2. Bana burayı soruyor. Pisagor'dan burayı bulduk. X kare eşittir. 5 kök 2'nin karesi 50, kök 2'nin karesi 2, x kare eşittir 52, x eşittir karekök 52. Cevap, şurayı sildik, Ahlat. Cevap Ahlat. Güzel bir soruydu. Şimdi ikinci soru. Evet, ikinci soru. İki küme verilmiş. A eşittir x, y ikililerinden oluşuyor eleman R kare. Öyle ki x çarpı y küçüktür 0. B kümesi x, y ikililerinden oluşuyor yine. A eksi 3 çarpı x artı a artı 1y artı b eksi 2 eşittir 0. Kümeleri veriliyor. A kesişim B boş küme. Bu iki kümenin kesişimi yok, boş küme. İse A artı B'nin alacağı en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi bunlar ikililerden oluşuyor. Analitik düzlemde o zaman. Şöyle analitik düzlemde gösterelim bunları. Şimdi A kümesi ne demek? Burası y ekseni, x ekseni. X çarpı y sıfırdan küçük. O zaman bunlar ters işaretli. X eksi y artı veya x artı y eksi. Bu ikililer nerededir? Ya ikinci bölgededir ya da dördüncü bölgededir. X artı y eksi veya x eksi y artı. Bu da bakın bir doğru denklemi. Bu doğruyu öyle bir doğruymuş ki bu. Bu taralı bölgelerden geçmeyecek. O zaman sadece birinci ve üçüncü bölgelerden geçecek. Orijinden geçmek zorunda. O zaman şu şekilde bir doğru. Orijinden geçen. Eğimi ne olacak bu doğrunun? Eğimi pozitif. Eğimi negatif olursa orijinden geçen ikinci ve dördüncü bölgeden geçer. O zaman kesişimleri boş küme olmaz. Çünkü kesişimi boş küme olacak diyor. Şimdi bakalım. Bunun eğimi pozitif olacak dedik. Ve orijinden geçecek. Orijinden geçen doğruların sabiti yoktur. B eksi 2 olmayacak burada. B eksi 2 o zaman 0. B eşittir 2. Bu cepte. A'yı bulmak istiyoruz şimdi. A nedir acaba? Eğimi pozitif olacak. Eğim x'in önündeki katsayının y'nin önündeki katsayıya oranının ters işaretlisi. Eksi a eksi 3 bölü a artı 1 ne olacak? Pozitif.
Şu eksiden kurtulmak için her iki tarafı eksiyle çarpalım. A eksi 3 bölü A artı 1 eşitsizlik yön değişir. Sıfırdan küçük. Bir eşitsizlik çözümü. Bunu çözelim. İşaret tablosunda yerine koyalım. Bunu sıfır yapan değer 3. Bunu sıfır yapan değer eksi 1. Eksi 1, 3. İşaretimiz artı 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 eksi artı. Aradığım bölge sıfırdan küçük bölge. Şu bölge. Sıfıra eşitlik yok. Sıfıra eşit değil. Buradaki A değerleri neler, neler olabilir? 0, 1, 2. Bana A artı B'nin en büyük değerini soruyor. Burada A en büyük 2. B'nin tek değeri vardı 2. A da 2. İkisinin toplamı kaç? 4. Cevap Ezine. Evet. Şimdi üçüncü soruya bakalım. Evet, üçüncü soru. Şimdi arkadaşlar bu soruları durdurup ilk önce kendiniz çözmeye çalışın. Sonra çözemezseniz benim çözümüme bakabilirsiniz. Dik koordinat sisteminde A eksi 4'e 3 ve B 2'ye 9 noktaları için AB doğru parçasının orta dikmesi D doğrusudur. D doğrusunun eksenlerle oluşturduğu üçgenin alanı kaç birim karedir? Orta noktasından geçiyor ve orta dikmesi. AB doğru parçasının orta noktasından geçen D doğrusu. Şöyle kabataslak çizdik. Orta nokta nasıl bulunur? Apsisler toplamının yarısı, ordinatlar toplamının yarısı. Apsisleri topla eksi 2, yarısı eksi 1. Ordinatları topla 12, yarısı 6. Eksi 1'e 6 noktasından geçen eğimi nedir? Şimdi AB'nin eğimini bulurum. AB'nin eğimi nedir? Eğim nasıl bulunur? Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Y'ler farkı 9 eksi 3 6. X'ler farkı 2 eksi eksi 4 6 1. Doğrular birbirini dik kesiyorsa eğimleri çarpımı eksi 1'dir. O zaman aradığım D doğrusunun eğimi eksi 1. Bu doğrunun denklemini yazayım. Eğim eksi 1 ise format y eşittir mx artı n şeklindeydi. Y eşittir eksi 1x eksi x artı n. Geçtiği noktayı yerine yazarsan şu sabit n'yi de bulabilirsin. Eksi 1'e 6'dan geçiyor. Eksi eksi 1 artı 1. Bu eşitliğin 6 olması için n'nin kaç olması lazım? 5. Y eşittir x eksi x artı 5'miş D doğrusu. Bunu çizersek y eşittir eksi x artı 5'i bakın x0 için y5, y0 için x5. Şöyle bir doğru eksenler arasında kalan üçgenin alanını soruyor. Bu alan nedir? Bir dik üçgen. 5 kere 5 25 bölü 2 dik kenarlarının çarpımı bölü 2'den. 25 bölü 2 12,5 birim kare. Cevap Dodurga. Şimdi katı cisim sorularına geçelim.
Evet, iki tane katı cisim sorusu var dedik. Çok değişik sorular. Katı cisimlerde şu püf noktası var. Bunu unutmayın. Prizmalarda, dik prizmalarda bütün yüzeyler birbirine diktir. Komşu olan yüzeyler birbirine diktir. Ve birbirine dik olan yüzeylerden aldığın doğruları o yüzeylerin ara kesit doğrusunda kesiştirdiğin zaman o doğrular yine birbirine diktir. Bu özelliği unutmayın. Şimdi şuna bakalım. Bir ABCD dikdörtgeni şeklinde, pardon, evet dikdörtgeni şeklinde bir ne varmış? Buzdolabı varmış. Okuyalım. Yandaki iki kapılı buzdolabı DC kenarı boyunca ok yönünde açılmaktadır. Sadece alt kapak 90 derece açıldığında B noktasının yeni konumu B üssü ise AB üssü uzunluğu kaç birimdir? B noktasının yeni konumu B üssü oluyor. Alt kapak. Üst kapak dikdörtgen şeklinde, alt kapak kare şeklinde. 2'ye 6'lık bir dikdörtgen. Şurası da 6. O zaman bu kare ise her taraf 6. Bunu 90 derece açacağım alt kapağı. Dikdörtgenler prizması şeklindedir buzdolabı, biliyorsunuz. Alt kapak kare yalnız. Öyle bir buzdolabı var mı? Şöyle açtım diyelim. Açtık buzdolabını. Şu şekilde. Şöyle şunlar paralel olsun. Öyle değil mi? Şuralar 90 derece. Kapağı açtım bakın. Kaç derece açtım? 90 derece. 90 derece. Burası 6. Açtım. Üst kapak şuraya da geldi. Burası da 6. Burada bir ikizkenar dik üçgen var. 6, 6. O zaman şurası kaç olur? 6 kök 2. B noktası nereye geldi? Alt kapağın alt kısmındaki uç B noktası şuraya geldi. Burası B üssü noktası. B üssü ile A'nın arasındaki uzaklığı soruyor. Şu uzaklık. Şu uzaklık. Bakın nasıl bulacağız bu uzaklığı? Şimdi B, B üssünü birleştirirsem şurası taban yüzeyi olarak görün. O zaman AB, BB üssüne diktir. Demin bahsettiğim konu. İşte buranın dik olduğunu görebilmek püf noktası burası. Burası 6, 2, 8. 8 birim. Şu BB üssü nedir? Açıldı kapak. Şurayı 6 kök 2 bulmuştum açıldığında şu mesafeyi, aradaki boşluğu. Aynı boşluk aynı hizada burası da var. Burası da 6 kök 2. O zaman AB üssü uzunluğu nedir? Şurası dik üçgen. Uzun kenar, dik kenar 8. 8'in karesi. 6 kök 2. 6 kök 2'nin karesi 36. Şöyle diyeyim, 6 kök 2'nin karesi eşittir AB üssünün karesi. AB üssünün karesi.
Ne olur? 64 artı 36 72 eşittir. AB üssünün karesi, x'in karesi diye verelim buna. Ne olur bu? 136 eşittir x kare. X kare 136. X ne olur? 136 karekök 136. Nasıl ayırırız? 4 ile 36'nın çarpımı, 4 ile 34'ün çarpımı, 34 ile 4'ün çarpımı 16, 136 4 ile 34'ün çarpımı şeklinde ayırırım. 4 dışarı çıkar. 2 olarak x'i 2 karekök 34 olarak bulurum. Evet, 2 karekök 34. Cevap bucak. Sadece o yüzeylerin birbirine dik olduğunu, oranın dik olduğunu tespit etmek önemli. Şimdi geçelim son soruya. Evet, 5 eş küp şeklindeki, şekildeki gibi birleştirilmiş. AB eşittir 9 birim ise bu oluşturulan yapının tüm yüzey alanı kaçtır? Demin bahsettiğim yüzeyler birbirine dik katı cisimlerde. Dik yüzeylerden aldığımız doğrular birbirine dik. Örneğin şu bakın dikse ben bu doğruyu ileri geri doğru oynattım. Aradaki açı hiç değişmez. Hep diktir. Bunlardan faydalanacağız. AB uzunluğu 9. Şurası 9 birim. Bana küpün bir kenarı lazım. Nedir? Şöyle bulsak şurası küpün bir kenarına x diyelim. X, x, x. Şununla şunu birleştirsem. Şu noktayı. Bu noktadaki şu açı kaç derecedir? Bakın bu yüzeyler birbirine dik değil mi? Taban, şu yüzeyi birbirine dik. O zaman şurası dik değil midir? Şurası diktir değil mi? Bakın şurası da diktir. Şöyle. Diklikleri gördünüz mü? Burası dik, burası dik. X, X, X dik. X'in karesi, 2x'in karesi, 4x kare, 5x'in karesi. Ne olur bu? 5x kare. Yani karekök 5x. Şu uzunluk. Şurası da x, x. Burası dik, burası 9. Burası kök 5x'in kök 5x. Şu iki dik kenar kök 5x'in karesi artı 2x'in karesi 4x kare. 5x kare 4x kare daha 9x kare. Öyle değil mi? Eşittir. 9'un karesi 81 hipotenüs. Burası oluyor. Buradan x kare eşittir 9, x eşittir 3. Tamam, küpün bir kenarını buldum. Şimdi kaç tane yüzey var bu yapının? Görünen yüzeyleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane görünen yüzey var. Her görünen yüzeyinin arkasında veya yanında veya altında Diğer görünmeyen yüzeyler yok mu? Her birinin bunun arkasında şu yüzey var. Bu ikisinin şunun altında şu yüzey var. Bunun altında şu yüzey var. Öyle değil mi? O zaman 11 çarpı 2 22 tane yüzey olur. Dikkatlice bakmak isterseniz videoyu durdurun bakın. 22 tane yüzey. Her biri x kare, 3'ün karesi 9. 9 ile 22'yi çarp 198. 198 olarak bunun alanını bulmuş olurum. Cevap Bolvadin. Evet. Umarım faydası olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.